Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Özcan. Bugün sizlerle yeni bir Critical Ops videosuyla beraberiz. Arkadaşlar bugün yeni haritada ve yeni modda oynayacağız. Hemen size göstereyim. Şurada Ateş ve Çelik diye bir mod gelmiş arkadaşlar. Orada bir el oynadım ve kılıçlarla oynanıyor. Bomba da var. Dedim ki aklıma bir anda şöyle bir fikir geldi. Bu modda oynayıp arka müziğe, arka plana Diriliş Ertuğrul müziği katsam nasıl olur diye. Yani gerçekten bu fikir çok hoşuma gitti. Yani birazcık komik, evet biliyorum. Ama yapacağım arkadaşlar. Benim hoşuma gitti. Bakalım, umarım videoyu beğenirsiniz. Beğenirseniz like atmayı, kanalıma da halen abone değilseniz de abone olmayı unutmayın gençler. İyi seyirler.
Evet arkadaşlar, videomuz böyleydi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like tuşuna basmayı ve yorumlardan benden ne tür konseptler beklediğinizi yazmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve arkadaşlar açıklama kısmındaki Instagram hesabını ve Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. Instagram hesabını takip etmeyi, Discord sunucumuza da katılmayı unutmayın. Hepiniz davetlisiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.